Merhaba, bugün 21 Kasım 2025. Kripto piyasaları, büyük teknoloji ve yapay zeka balonu endişelerinin yayılmasıyla son günlerde yüksek oynaklık gösteriyor. Bitcoin, boğa ve ayıların çekişmesiyle önemli bir geri çekilme yaşarken 90.000 dolar seviyesini koruyamadı. Bu düşüşe rağmen Zcash, ZEC dikkat çekici bir ralli sergiliyor ve XRP de potansiyel bir yükseliş beklentisiyle izleniyor. Uzmanlardan karışık sinyaller geliyor. Tecrübeli trader Peter Brandt, Bitcoin'in 200 bin dolara ancak 2029'un 3. çeyreğinde ulaşacağını öngörürken, Arthur Hayes, likidite zayıflığı ve piyasa stresi nedeniyle 80 bin dolara düşüş uyarısı yapıyor. Milyarder Ray Dalio da artan gelir eşitsizliği ve mali gerginlikler ışığında genel bir ekonomik balon uyarısında bulundu. Piyasa dinamiklerinde bazı firmaların hisse senetlerini desteklemek için kripto sattığı ve Asyalı yatırımcıların alım yaparken Amerikalıların satış yapması dikkat çekiyor. JP Morgan, büyük Bitcoin stratejilerinin borsa endekslerinden çıkarılması halinde milyarlarca dolarlık kayıp riskine işaret etti. Yasal cephede ise ABD'li bir milletvekili Bitcoin için 20 yıllık devlet tahvili kurallarıyla vergilendirme seçeneği sunan bir yasa tasarısı önerirken, Birleşik Krallık'ta 28 milyon dolarlık bir kripto fonunun çöküşü soruşturuluyor ve bu kapsamda iki kişi tutuklandı. Bir sonraki kripto haber bülteninde görüşmek üzere.